Kardeşim yapacak bir şey yok diye bir şey yok.
5 dakikada bir kalkıyor.
Buradaki herkes sana para veriyor. Bu kadar insan sana para veriyor. Sen de bundan para yiyorsun. Doğru muyuz?
Yiyorum.
Doğruysak o zaman bak tepeye koyamayacağımıza göre.
25 lira verdin diye minibüsü mü satın alıyorsun?
Hayır, biz minibüsü satın alıyoruz diye bir şey demiyoruz sana. Öyle bir şey yok. Burada insan gibi gitmek istiyor herkes.
Tamam, insan gibi
E tamam, insan gibi nasıl yukarıya mı alacağız insanları?
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Yapacak bir şey yok diye bir şey yok abi.
Ben boş gittiğim zaman da gidip geliyorum ama.
Ne yol gidiyorsun sen buradaki sanki? İnsanları siz sanayiden döndürmeyi bilmiyor musunuz? Sırf size kolay geliyor diye. Yapmıyor musunuz?
Sanayiden döndürmek derken?
Sanayiden dönüyorsunuz kalabalık olduğu zaman.
Metroya gitsin diye ulaştırmaya çalışıyorum.
Abi ben burada bir yıldır dolmuşa her akşam biniyorum aynı saatte. Bana anlatma o yüzden. Biliyoruz. O yüzden insan gibi götür bu kadar insanı. Durup durup nereye sokacaksın insanları söyle bana.
Şu anda da kapıyı açmamalı.
Abi nereye? İnanılmaz ya. Vermeyin abi, tepki vermeyin. Koyun gibi herkes güdülün böyle. Tamam mı? Tepki vermeyin.
Anneciğim tepki versen ne olacak? Sıkıştık, bakar mısın halimize?
E tamam, biz de aynısını söylüyoruz işte. Savunun iki kelime laf edin de yürüsün gitsin. Nasıl? Kime?